İhalemize hoş geldiniz. İhalemiz öğrencilere çorba pişirilmesi servisi ve dağıtım hizmeti, dini ve kültürel etkinliklerde çeşitli ikramların hazırlanması servisi ve dağıtımı, çadır, masa, sandalye kiralama hizmet alım işi ihalesidir. İhalemizin yaklaşık maliyeti yüz doksan beş milyon altı yüz yetmiş beş bin Türk lirasıdır. Tekrar ediyorum. İhalemizin yaklaşık maliyeti yüz doksan beş milyon altı yüz yetmiş beş bin Türk lirasıdır. İhalemize tek bir firma teklif vermiştir. Teklif veren firma Burfaş, Bursa Park Bahçe Sosyal ve Kültürel Hizmetler, Turizm, Özel Yurt İşletmeciliği, İnşaat, Basın Yayın, İlan Matbaacılık, Reklamcılık, Fuarcılık Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Firmanın teklifi yüz seksen dört milyon sekiz yüz bin Türk lirasıdır. Tekrar ediyorum, firma, firmanın teklifi yüz seksen dört milyon sekiz yüz bin Türk lirasıdır. Firmanın geçici teminat tutarına bakıyoruz. Firma geçici teminat tutarını nakit olarak yatırmıştır. Yatırmış olduğu geçici teminat tutarı beş milyon yedi yüz elli bin Türk lirasıdır. Tekrar ediyorum, firmanın yatırmış olduğu geçici teminat tutarı beş milyon yedi yüz elli bin Türk lirasıdır. İhalemize başkaca bir katılım olmadığından dolayı ihalemizin birinci oturumu bu şekilde sonuçlandırılmıştır. İhalemize katılımınızdan dolayı herkese ve hepinize teşekkür ediyoruz.